Vallahi günaha sokuyorsunuz beni. Ya hangi itikatta var böyle bir şey? Tövbe tövbe.
Yemin ediyorum bir yanlış yaparsan yarın senin cenaze namazını ben kıldırırım. Hamdi Arif abimiz için çok değerli bir dosttu.
Ya sabır. Kedi kişi niyetine.
Lan Allah'ın manyağının bizi düşürdüğü duruma bak. Sabahın köründe koca koca adamlar toplanmış bir kediye cenaze namazı kılıyoruz ya.
Hamdi Bey'i nasıl bilirdiniz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun.
Sağ olasın. Dostlar sağ olsun. Sağ olasın. Sağ olasın. Dostlar sağ olsun. Hayırlı olsun Cevat. Toz işine girmişsin.
Ne tozundan bahsediyorsun Arif, anlamadım.
Keşlerini yollayıp Hamdi'mi öldürtmenin cezasını ağır ödeyeceksin Cevat.
Hangi gerizekalı benden habersiz kedi Arif'e bulaştıysa bulup getirin bana.